DTStudio kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir emoji ile şarkı tahmin etme oyunuyla beraberiz. Hazırsanız başlayalım.
Üzülmedin mi kalbimi çarpıp çıkarken? Küçülmedin mi?
Yasla ruhunu bana, kır papatyası. Düşmedi mi hala Cemre başına?
Sönenler. Küçük bir yoldayım, en başındayım, kendi kendimle.
Bir daha aşk şarkısı yazmamaya yemin etmiştim. Akıllı bekleyişime eşlik ederken bir deli sessizlik.
Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden.
Giden gitti yar ateş böceği, şarkını söyle.
Var gel etme dön artık, üzülecek martılar. Kitabını uydursan yine bana gel, ben kölen olurum, sen gitarıma tel, ilaç ol yaralarıma.
Öldürmeyen, ağlatmayan. Ben sigara dumanının altında yana yana en sonunda kül oldum.
Bir gülün yok kaktüsün ruhum boyun eğmezsen. Sözleriyle başladı güzel bir ilişki, sonrasında değişti.
Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yeni. Hadi tekrardan dene. Yalan.
İnan ama neye dua ettim ben her gece yine bak. İnadına dene yapalayıp bulamazsan evinin yolunu bile. Arabanı sür soğuk aralıkta, buz gibi sev beni yokuş aşağı, izi kalır lastikleri.
Şadi güneş gibi beni yaktın. Sana taktım, eridim aktım. Mami sensiz bıktım usandım. Bunaldım sensiz
Bir yaz gülü gibi hissi ve ince, yak beni de beni en güzel ateşine, söz seninim.
Ateşi seviyorum, gönlüm alev alev. Sazı ağlıyor dertli kara kalem. Laf getirmem bu deli sevdama.
Bıraktı gitti önce, hayırdır bir dönünce ben oldum peri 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 peri. Kesin bir bana kastı, damarıma bastı. Gelmem geri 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 geri.
Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti.
Hadi benimle misin bu akşam? Yeah.
Dedi ki götür beni aya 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 o. Dedim gide kuzaya aya.
Bunun gibi oyunların devamını istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı, sizin sevdiğiniz bir şarkıyı yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.